Nasıl gidiyor hayatım? Bulantılar azaldı mı biraz?
Yani herhalde bu 3 ay böyle bulantıyla geçecek belli oldu.
Aman aman iyi ol da Kıvılcım.
İyiyim canım, merak etme. Sen nasılsın? Zamansız aramadım umarım.
Yok ben emlakçıdayım. Şu ev işini halledeceğim. Harika bir evimiz olacak. Bayılacaksın Kıvılcım.
Aa, sen seviyordun o evi.
Ya seviyordum ama. Çok daha güzel bir evimiz olacak. Bebeğimiz için her türlü ayrıntıyı düşündüm.
<laughs> Ömer inanılmazsın. Hayırlısı olsun yani, ne diyeyim. Başka programın var mı peki bugün?
Yok başka bir program yok vallahi. Buradan çıkınca ofise gideceğim. Oradan sonra ne yapacağımı bilmiyorum ama eğer istersen akşam abimlere gidelim mi?
Eyvah diyorum. Neden gidelim dediğini anladım şu anda.
Yok hayatım, yani bebeğimizin olacağını kimseye söylemek zorunda değiliz. İstemiyorsan söylemeyiz.
Yo, söyleyelim. Yani gizleyecek bir şeyimiz yok.
Çok cesur gördüm seni.
Hayatım, yani aranız daha yeni düzeldi. Ben senin tedirginliğini anlıyorum. De şimdi niye bizden sakladın diye sana küsecekler sonra.
Ben o konuları hallederim, sen merak etme.
Senin yalancı durumuna düşmeni istemiyorum. Söyleyelim bitsin Ömer. Kimsenin tepkisinden de korkmuyorum.
Tamam canım, iş çıkışı gelirim o zaman.
Tamam canım. Öptüm seni.
Bay bay.
Anneciğim.
Canım benim, kısacık mesafede trafikte kaldım.
Olsun, sorun değil, gel.
Hayırdır? Ağzın kulaklarına varıyor.
Bak.
Bu ne?
Fatih'in bana sevgililer günü hediyesi.
Anlamadım. Ev mi almış?
Ya ev değil bence saray. Ama sen asıl tapunun üstünde kimin ismi yazıyor ona bak.
Yok artık.
Vallahi ben de şok oldum.
Vallahi ben de çok şaşırdım Doğacığım. Yani sevgililer günü için biraz abartılı bir hediyeymiş gibi geldi bana.
Ya anne ya, hevesimi kırmasana işte, bırak anlatayım.
Peki canım, anlat.
Yani anne, böyle ev gibi değil de yalı gibi. İşte önünde deniz var, gemiler geçiyor, kuşlar uçuşuyor. Hayallerimin çok ötesinde be. Bak bugüne kadar gördüğün bütün güzel evleri unut.
Doğa, umarım orada da böyle görgüsüz tepkiler vermemişsindir.
Ya anne niye böyle yapıyorsun ya? Heves ediyorum, anlatıyorum işte. Ayrıca ben evin harikalığında değilim.
Neresindesin Doğa?
Fatih'in bu aksiyonu alabilmesindeyim anne. Ya ailem diye tepinen adam şu an sadece Cemre ve benim için yaşıyor anne. O kadar mutlu ediyor ki beni.
Peki Doğacığım, güle güle oturun ne diyeyim. Ama Fatih bu konularda ayarsız. O yüzden bana pek güven vermiyor açıkçası.
Anne ben sana ne dedim? Fatih değişti dedim, sen bana inanmadın.
Sen mutlu ol Doğacığım. Benim başka bir şey istediğim yok. Ben yoksa her konuda yanılmaya hazırım.
Sen benimle ne konuşacaktın? Anne ne oldu?
Doğa, ben hamileyim.
Ne? Sen ciddi misin?
Maalesef.
Ya <laughs> anne.
Aa, gülme ne olur. Doğa vallahi bak utanıyorum, bakamıyorum zaten utancımdan.
Ya ne demek? Aa, niye üzülüyorsun? Ne güzel bir haber bu işte.
Yani hiç böyle bir şey beklemiyordum ya. Genç kız gibi Doğa.
Ya anne, bir daha maalesef dersen gerçekten çok üzüleceğim ya. Siz gençsiniz, aşıksınız. Hem o kadar badireler atlattınız. Bu da hayatın size hediyesidir belki de, mutlu olsana sen.
Senin tepkinden çok korkuyordum.
Ya anne Allah aşkına çocuk muyum ben? Anca senin için sevinirim ya. Gel. Sen sıkma canını, tamam mı?
Tamam canım. Akşam size geleceğiz haber vermek için herkese.
Allah. Evde şenlik var desene.
Ay sus ne olur Doğa. Düşündükçe ateş basıyor gerçekten üstüme.
Aman anne, o evin salonu ne ateşler gördü. Vız gelir.
Nursemacığım, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim amca.
Tebrik ederim Nursema.
Sağ olun Kıvılcım Hanım.
Nilay'cığım, annen ameliyat olmuş bu arada. Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun Nilay. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok sağ olun Ömer amca. Zaten evini kuracağım. Bu hafta gidecek. Kimseye yük olmayız biz.
O nasıl söz Nilay ya?
Öyle söz Mustafa. Zaten bu hafta da Doğa ile Fatih kendi evlerine geçerler herhalde.
İnşallah.
Fatih bu arada hayırlı olsun. Güle güle otur.
Sağ olun Kıvılcım Hanım.
Siz de mi biliyordunuz?
Bugün öğrendik Pembe Hanım.
Her şey bugün oldu zaten Pembe Hanım. Yani planlı bir şey değildi. En son bana söylenmiş anlaşılan.
Öyle bakkaldan ekmek alır gibi ev almaya gitmek bizim adetimiz değil ama işte Fatih yapmış. Bize danışsa iyi olurdu.
Aslında bugün buraya çok güzel bir haber vermek için geldik.
Hadi bismillah.
Ömer amca, yoksa sen de Kıvılcım Hanım'a sevgililer günü hediyesi olarak yat mı aldın?
Biz sevgililer gününü özel günden saymıyoruz Nilay'cığım. Ama kutlayana da saygı duyuyoruz.
Merak etmeyin Kıvılcım Hanım. Biz de kutlamıyoruz.
Hadi Ömer söylesenize.
Kutlamıyoruz dedik ama Kıvılcım bana dünyanın en güzel hediyesini verdi sağ olsun.
Kıvılcım hamile. Allah'ın izniyle yakında bebeğimiz olacak.
Hayırlı olsun amca.
Gerçekten mi? Amca çok mutlu oldum. Kıvılcım Hanım'ı tebrik ederim.
Teşekkürler.
Allah tamamını erdirsin.
Teşekkür ederiz.
Doğa, sen ne düşünüyorsun kızım bu konuda?
Ben annemle Ömer abi için çok mutluyum.
Cemre'nin kendinden küçük teyzesi olacak.
Ne güzel işte. Bebekler çoğalıyor.
Kıvılcım Hanım, tebrik ederim.
Teşekkür ederim Nursemacığım. Darısı başına.
Amca çok mutlu oldum.
Sağ ol Nursema.
Vallahi hakikaten ben de çok mutlu oldum. En çok da Cemre için.
Sen zaten bayağı değiştin. Evlilik soracağım ama kime ne sorsam hemen tersliyor beni.
Merak etme yenge, biz gerekeni yaparız. Herkesin kararı kendine.
Anneciğim hemen evlenecek misiniz?
E yani Doğa. Çocuk şey mi olsun, tövbe estağfurullah.
Bu bizim için çok büyük bir sürpriz oldu. Beraberinde de başka sürprizleri getirdi. Ben daha fazla bu konuyu konuşmak istemiyorum. Sadece herkes bilsin istedik.
Neticede biz bir aileyiz. Aramızda gizli saklı bir şey kalsın istemeyiz.
İyi yapmışsınız. Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
Zaten ne kadar saklayabileceksiniz ki? Yani bebek bu. Karın da durduğu yerde durmayacak.
Ay biz resmen anne kız bebek büyüteceğiz.
Ya 2025 bebek senesi zaten. Şu an bütün ünlüler çatır çatır doğuruyor. 2025'te doğan bebekler de beta kuşağı oluyormuş. Bizde beta bebek yoktu. Seriyi tamamlıyoruz arkadaşlar.
Meri, sus istersen. Utanıyorum zaten.
Hayret.
Mustafa'm bizden de ikinci çocuk beklenir artık ha?
Ya o nasıl söz şimdi babamların yanında Nilay?
Niye canım? Herkes her şeyin içinde söylüyor. Evi alan Üsküdar'a geçiyor. Ama konu bana gelince edep yüklemesi geliyor. Neyse ben Abdullah'a bakacağım.
Kızım yemeğini bitir öyle bakarsın.
Doydum.
Kusura bakmayın. Ev meselesine bozuldu biraz.
Haksız da sayılmaz Fatih. Yanlış anlama Doğa. Yani sana ev alınmasıyla ilgili bir mesele değil de Fatih'in yaptığı bu jest beni biraz zor durumda bıraktı.
Ya kusura bakmayın. Ben böyle bir şeye sebep olmak istemezdim.
Hayatım ne demek ya? Olur mu öyle şey? Senin bir şeye sebep olduğun yok.
Ben de Alev topuma bakayım.
Vallahi korktuğum gibi olmadı.
Korkulacak bir şey olmadığını söyledim sana.
Ama iki aile o kadar büyük badireler atlattı ki. Yani böyle normalde yeri yerinden oynatacak haberler hiçbir yankı bulmuyor maalesef.
Aynen öyle. Vallahi Kıvılcım, bundan sonra hiçbir şey umurumda değil. Bir tek sen, ben ve doğacak bebeğimiz. Gerisi hikaye benim için. Harika bir hayatımız olacak hissediyorum. Bu arada öyle güzel bir ev aldım ki eşyaları bile yerleştirdim. Kızımızın odasını bir görsen.
Ya bu ne hız böyle? Ayrıca bebeğin kız olacağını nereden biliyorsun?
Bilmiyorum da içimden öyle geldi diyelim. Allah'tan sağlıklı doğsun da. Kız erkek fark etmez benim için. Kıvılcım, bir sürü şeye geç kalmış hissediyorum kendimi biliyor musun?
Buna her inandığımda bir şeyler tepetaklak oldu Ömer. O yüzden büyük beklentilere girip büyük cümleler kurmuyorum. Sadece sana güveniyorum. Sana teslimim.
Sen bana teslim ol. Gerisini merak etme. Hayat bizi nereye atarsa atsın. Sonuna kadar beraber olacağız.
Birisine bu kadar güvenmek çok ürkütücü aslında biliyor musun? Ama yine her şeye rağmen yanımda olman her şeye değer.
Hayatım biz ne olaylar atlattık ya. Bizi hiçbir şey yıkamadı. Yıkamayacaktı. Bundan sonra mutlu olma zamanı.
Bu kadar badirenin içinde seni bulmak benim mucizem biliyor musun?
Sen de benim mutluluğumsun.
Sen de benim.
Allah'ım başımıza bunlar da mı gelecekti? Evimizin çatısında nikahsız yaşayanlar, nikahsız hamile kalanlar. Ha, biz böyle şeyler yaşayacak aile miyiz? Ben hayır evleri açtım o kadar. Hatimler indirdim.
Senin hayırlarınla bir alakası yok bunun. Herkesin kendi hayatı.
Sus Nursema. Allah'tan seni baş göz ettik de başımızdan bir dert eksildi kızım.
Nursema, o mahalleye gidip geliyorsun. Zinhar duymayacağım o adamla aynı evde olduğunu. Nikahınız olana kadar edebinizle görüşün.
Allah aşkına baba ne evi?
Nilay da çıktı yukarı inmedi. Haklı tabii kız. Öyle birine ev alırsan öteki hani bana der.
Sen de onun yanında haklı maklı deyip ortalığı iyice kızıştırma. Ben Fatih'le konuşacağım. Evlatlarımın arasında adalet sağlayacağım ben. Sen merak etme.
Bizim öyle bir beklentimiz yok baba. Fatih kendi parasıyla almış zaten.
Almış da yavrum nasıl yapmış o parayı? Hiç sorulmuyor Abdullah Bey. Herkes ayrı baş çeker oldu. Benim oğlumun başı kel mi? Ne oluyor Abdullah Bey? Tamam, Doğa doldurdu onu, ben biliyorum. Doğa baskı yaptı ona. Al işte Nilay da çekti gitti. Sen baba olarak evlatların arasında bu dengeyi kuracaktın Abdullah Bey.
Ya anne ne dengesi Allah aşkına.
Duydun değil mi Abdullah Bey? Ben evladımı ezdirmem. Bu böyle biline.
Mustafa, senin her türlü hakkın baki. Fatih bunu kendi birikimiyle yapmış oğlum.
Benim kendi birikimimle hareket etmeye hakkım yokken ben.
Mustafa haklı.
Herkes haklı, aynı zamanda da haksız.
La havle Abdullah Bey.
Ya hem bana adaletli ol diyorsunuz, hem kendi aranızda birbirinize demediğinizi bırakmıyorsunuz. Kıskançlıksa kıskançlık, garezse garez. Ama ben hiçbir şekilde yaranamıyorum ki size.
Biz haksız değiliz Abdullah Bey. Herkes kendi derdine düşmüş. Aile dediğin sofrada hakkıyla oturur. Birine fazla koyarsan öbürü eksik kalır.
Sen beni mi sorguluyorsun? Baba olarak ben evlatları arasında denge kuramayan birisiyim, öyle mi?
Hadi sen sağladın diyelim. Fatih kafasına göre hareket ediyor. Hiç abisini düşünmemiş.
Ya Fatih ne yapmış Allah aşkına? Karısına gitmiş bir hediye almış. Bu neden bu kadar büyük bir mesele oldu?
Bak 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 bir de nasıl savunuyor onu. Siz iyice birbirinize arka çıkar olmuşsunuz. Vicdan gerek kızım, vicdan. Herkes haddini bilsin.
Yeter Pembe. Vicdan falan diyorsun ya. Vicdan önce insanın kendisinde olacak. Bu çocuklar birbirlerini yesinler diye mi büyüdüler? Hepiniz hak iddia ediyorsunuz ama kimse babam neyle uğraşıyor, bu aile nereye gidiyor bunları düşünen yok.
Bir şey iddia ettiğimiz yok baba. Ama ben de insanım. Benim de kendi evimi kurmak hakkım değil mi?
Oğlum sana hakkın değil diyen yok. Fatih bunu kendi birikimiyle almış. Ama sen de bil ki Fatih'in yaptığı seni ezmek değil. Herkes kendi ailesi için uğraşıyor. Birbirinizi düşman bellemeyin artık.
Ben burada bir düşmanlık görmüyorum Abdullah Bey. Adaletsizlik görüyorum. Benim kanımdan, canımdan evladımın göz göre göre üzüldüğünü görüyorum ben.
Adalet herkesin ağzında dolaşan ama içi doldurulmamış bir kelime oldu çıktı artık. Mustafa, oğlum hakkın neyse alırsın. Her türlü alırsın. Ama hak diye bir şey varsa emek olduğu için. Emek sarf edilecek, hak alınacak. Fatih çalışmış, emek sarf etmiş, gitmiş, kendi yolunu açmış. Sen de açacaksın yarın öbür gün. Ama herkes birbirine destek olacak. Başka türlü bu aile nasıl ayakta duracak sorarım.
Tamam, destek olunsun da böyle biri alır biri bakarsa olmaz. Ben burada boşuna mı konuşuyorum?
Yeter artık. Artık çocukları birbirine düşürmekten vazgeç. Fatih'in bir hayatı var. Ayrı bir hayatı var Mustafa'nın. Ve bunlar birbiriyle rakip falan değil. Bizim bir çatı altında oturuyor olmamızın nedeni de çekişmek değil. Anlayın artık bunu ya.
Haklısın baba. Belki ama hani herkesin bu kadar dolmasının nedeni bizim ailede hiçbir şey konuşulmuyor. Sonra böyle birikiyor işte. Acaba artık herkesin ihtiyaçlarını, isteklerini açık açık konuşsak mı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim ya? Siz beni ne ötelediniz? Bir ara şöyle bir şey vardı yani. Mustafa anlamaz, Mustafa yapamaz, Mustafa edemez. Tamam o zaman anlamıyordum da zaten ama daha sonradan fark ettim ki ya iyi ki de anlamıyorum ben ya. İyi ki de anlamıyorum. Bu konuşmalarınızı anlamıyorum, bu hesaplarınızı anlamıyorum. Varsın evim olmasın benim. Önemli değil. Umurumda mı? Asla.
Ne kötü anneymişim ben meğer.
Ya Allah aşkına şuradan da nemalanma ya.
Yazıklar olsun sana.
Kimin evi barkı var benim umurumda değil ama benim adım konmuş bir kere. O anlamaz dediniz ya. Ben anladım. Ben çok iyi anladım artık.
Gelinler bizi böldü işte.
Anne kurban olayım burada da bir suçlu arama. Bizi bölen biri varsa o da sizsiniz. Her şeyi yuttuk ama bu kadar da değil. Allah aşkına bu kadar da değil.
Mustafa.
Baba boş ver. Allah aşkına olmayınca olmuyor ya.
O ne demek oğlum?
Hadi size hayırlı geceler.